Hayatta birilerinin sizi düşündüğünü, sizi koruduğunu bilmek güven verir, mutlu eder. Hayatın her alanında buna ihtiyaç duyarız. Evlerimizde, markette, okulda, hastanede, kısaca bütün yaşam alanlarımızda bizi düşünen, ürünleriyle bizi koruyan ve sağlıklı bir yaşam sunan bir lider, bir bütünsel arabulucu var. Contacall. Arabulucu sektörünün önde gelen ismi Çermikler, sızdırmazlığın ve izolasyonun olduğu her yerde size sesten, tozdan, dumandan, tehlikeden uzak bir yaşam sunuyor. Yaklaşık 20 yıl önce sektörde üretim yolculuğuna başlayan Çermikler, 2005 yılında şirketleşerek nitril kauçuklu PVC conta üretimine başlamıştır. Şu anda 3500 metre kapalı alanda PVC, TPE, TPV, TPU, epidiyem kauçuk, PP, PE, EVA ve intumesan materyal çeşitliliğiyle üretim yapan Çermikler, alanında uzman kadrosuyla 1500 ürün çeşidiyle sektörün daima yenilikçi ve öncü firmalarından biri olmuştur. Tam otomatik geniş bir makine parkına sahip olan Çermiklerin başarısının temelinde Ar-Ge yatırımı ve yeniliklere açık vizyonu bulunmaktadır. Otomotiv sektöründe aranan bir marka olan Contacall, Coex yöntemiyle sert ve yumuşak PVC'lerin bir arada kullanılarak tek işlemde imalat konusunda üstün bir tecrübeye sahiptir. Contacall, frigolu araçların H profil olarak bilinen sızdırmaz kapı fitillerinin imalatını yapan Türkiye'deki 3 markadan biridir. Contacall, araçüstü dorse ekipmanları üreten büyük firmaların fitil ihtiyacını karşılayan vazgeçilmez çözüm ortağıdır.
Çermiklerin yüksek teknolojiye sahip tesislerinde Contakal markasıyla 300 değişik formda ve ölçüde ahşap kompozit, PVC ve alüminyum kapı pencere fitilleri sınırsız renk seçeneğiyle üretiliyor. Ürün yelpazesini sürekli genişleten Contakal, özel taleplere de cevap vermektedir. Alışkanlıkları yıkan bir üretim anlayışına sahip olan Contakal, çelik kapı sektöründe havalı fitil olarak bilinen çelik kapı fitilini çeşitli renklerde üretiyor. Geçmişte sadece epidyem siyah fitilin kullanıldığı çelik kapı sektörüne Contakal kapının rengine uygun fitil anlayışını getirdi. Çelik kapı sektöründe yaklaşık 250 ürüne sahip olan Contakal, sektörde pazar payını büyük ölçüde genişletiyor. Ayrıca formülizasyonunu kendi laboratuvarında geliştirdiği yanmaz PVC fitilleri istenen renklerde üretip çelik kapı üreticilerine sunmaktan gurur duyuyor. PVC kapı pencere üreten firmaların çözüm ortağı olan Contakal, Türkiye'nin tanınmış PVC kapı ve pencere üreticileri için TPV fitil imalatı yapmaktadır. Yıllık 10 milyon metre TPV fitil üretim kapasitesine sahip olan Contakal, ürün grubunun kalıpları konusunda danışmanlık hizmeti de vermektedir. İntümesan yangın fitili. Contakal markasıyla üretilen intümesan fitil, ısıyı gördükten sonra 20 katına kadar şişerek ortamlar arası duman geçişini engellemektedir. Yangınlarda can kaybının %99 oranında dumandan kaynaklandığı düşünüldüğünde bu hayati önem arz etmektedir. Türkiye'de bir ilki daha başaran ve tek üretici olma unvanını elinde tutan Çermikler, bu ürününü de Contakal markasıyla TÜRKAK Türk Akreditasyon Kurumu'ndan sertifikalandırıp ürünün kalitesini belgelendirmiştir. Kapılarda mühür görevi gören Contakal intümesan fitilin 120 dakikaya kadar yangına ve 1200 derece ısıya dayandığı test edilmiştir.
Contacall, intümesan fitilin granülünü de kendi entegre tesislerinde üretmekte, böylece kapı imalatçılarını dışa bağımlılıktan kurtarıp milli sermayemizin yurt içinde kalmasını sağlamaktadır. Yıllık 7000 ton kapasiteli granül tesisinde Contacall markalı ürünlerin granülünü üretmektedir. Türkiye'de kablo üreticilerine halojen free granül üreten sayılı firmalardan biriyiz. Ayrıca conta, hortum, PVC kapı pencere üreticilerine imalatını yaptıkları ürünler için granül üretmektedir. Türkiye genelinde hızlı bir yükseliş grafiği çizen Çermikler, Contacall markasıyla iç piyasada ve yurt dışında önemli bir pazar payına sahiptir. Çermikler, Türkiye'deki üretim tesisleri, Suudi Arabistan'daki üretim tesisi ve Elkavi Kauçuk Endüstri Grup Şirketi ile müşterilerine komple kaliteyi sunmakta ve Rusya, İran, Kırgızistan, Tunus, Libya, Ürdün, Romanya, Nijerya, Azerbaycan başta olmak üzere birçok ülkeye ihracat yapmaktadır. Çermikler, ISO 9001 ve TÜRKAK sertifika kalite belgeleriyle Contacall markasına ivme kazandırmış ve markasını zirveye taşımak için teknolojinin bütün imkanlarından faydalanarak müşterilerin tüm ihtiyaçlarını en kaliteli ve ekonomik şekilde üretmeyi ilke edinmiştir. Müşterisinden kazandığını tekrar müşterisi için yatırıma dönüştüren Ar-Ge ve gelişime açık bir ufka sahip olan Çermikler, profesyonel yönetimi ve ekip ruhuyla büyümeye, gelişmeye devam etmektedir. Tüm sektörlerin ihtiyaçlarını manevra kabiliyeti ve akılcı çözümleriyle hızla tespit eden Çermikler, inovatif ve kaliteden ödün vermeyen yapısıyla hayata açılan her birleşimde yer alacaktır.